Onu çıkaramam ki.
Ne?
Yo, çıkarırım lan.
Hayır. <laughs> Hayır.
Ve
Hoş geldiniz. Yanımda küçük bir kraliçe.
Ha?
Küçük kraliçe yani Darun Hoca'nın böyle.
Ne kraliçesi lan? Savaşçıyım oğlum ben, az önce 8 tane şey öldürdüm.
Harpi kesti. Sen kim köpek?
Aa, sen kim köpek?
Harikasın. Adını unutmuştum sana. Bu neymiş ya?
Aa.
Kuzgun zırhı, defol git.
Ondan sonra yaşlı mı yaşlı 40 yaşına basmış bir yaşlı adam var.
Hoş geldin. Lan ne kırkı?
o çıtır daha ya.
Çıtır hasarlı.
O, ben çıtırım zaten de. Yo, hasarlı değilim ama çıtırım.
Çıtır hasarlı.
Hoş.
Hoş geldin.
Ben bir şey yapıyorum.
Hoştur ama banana.
Kim geldi? Kim gidiyor oraya?
Özel kuvvet zırhı mı? <laughs> Çok saçma bir isim.
Kim geldi lan? Kim gitti? Adam kim? Aa, az önceki oyundaki çocuk. Nickleri unutma.
Tamam, daha ne kadar ağırlık atabilirim ya, yeter. Tamam, bunları burada bırak. Hadi bakalım bebeğim benim.
Bunu buradan kıramaz diye düşünüyorum. İşte zeka, işte feraset, işte adam
Allah muhafazası.
10 seconds to insertion.
O ekran niye öyle görünüyor lan?
5 seconds and counting.
Hangi ekran?
Senin
Hangi ekran ya?
Bomb located by Op 4.
ekran. Ekran, senin ekran. Bende mi ayar düşük yoksa senin ekran mı öyle görünüyor?
Yanlar siyah mı?
Yok, bozuk. Şu an düzeldi. Şu an bozuldu.
Nasıl bozuldu?
Piksel olarak çözünürlük düşüyor yani.
Aynı yayını ben de izliyorum. Ben de bir şey yok. Tribe girdim.
Ha o.
Senden dolayı o zaman. Çözünürlükte.
Bilmiyorum, benim internetimden kaynaklı olabilir.
Daha be efendim. Şimdi
Aha at flash atma lan. Yat aşağı.
Yemin ediyorum günüm aydınlandı ya.
Op 4 last stop standing.
Last Leon.
Karakterin önceden bir tane pompalısı vardı. Hala var da. Eski hali çok iyi pompalısı.
Friendly hostiles eliminated.
Adam bay bay yazıp oyundan çıktı. <laughs>
Niye çıkartıyorsun lan adamı?
Adam bay bay dedi oyundan çıktı. Oo, oyun var. Burada bir smoke oyunumuz yok mu? Hı? He Emre abi.
Ne yok mu?
Smoke oynamamız. Abi sen oyun yüklü değil mi sende?
Aa!
Ram.
Hı?
Bende oyun yüklü herhalde.
Defend to eliminate hostiles.
Niye gelmiyorsun sen benim oyuna?
Şu an şu an başka bir şeyler yapıyorum.
Palworld mu oynuyorsun? Palworld mu oynuyorsun?
Bir yandan Power'da çık, bir yandan başka bir şeyler yapmaya çalışıyorum şu anda.
No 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 no.
30 seconds remaining. Down to 5 seconds. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
Geliyorlar. Fuck.
Aa,
Aa ne dedi?
aa.
Op 4, last operator standing.
Takasları aldık. Güzel. Takasları aldığımız bir oyun oldu. Nereden oldu lan? Insight. Hight'ta. Good job team.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Oh.
Moji hocam bana ne zaman LoL öğreteceksin?
Öğretemiyoruz ki.
Öğretirsin hocam. Hocam yeni
Ya az önce öldürdüm sizi ya. Yeter be. Üf.
yeni skinim nasıl olsun diyeceğim.
Yeter artık. Defol git. Bağırma be.
Bağırmadım.
Çok kötü bağırıyor bunlar ya.
Friendly drone deployed. Op 4 is reinforcing its location.
Ben erkek bebek gibi.
Böyle harfi olmaz olsun. Ya aynen kanka aynen. Sana demiyorum bu arada. Şu it oğlu itlere diyorum.
10 seconds before insertion.
Böyle köpek muamelesi.
Insertion in 5 seconds. Proceed to bomb's location and defuse it.
Bir kere darılmadım, köpük sever.
Ya defol. Doğru. Hepsini topladım herhalde ya. Ya aynen aynen. Ne oldu? Ayağa kalkamadım. Ne oldu?
Hello, Madahaka.
Merhaba Nagi.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Abi az önceki halinden bir anda eser kalmadı.
Sus be.
Ne oluyor?
Böyle bir saattir böyle bize zorbalık yapıyor abla.
Nagi ben ölüyordum. Ben ölüyordum az daha oyunda. O kadar korkunç bir cenk ettim ki yani anlatamam sana. Harp itiyor istemiyorum artık. Harp için kusacağım ya. Aşağı atla yavrum, aşağı atla. Evine hadi yavrum evine. Sen kimsin? Sen kimsin oğlum? Abi aynı yere gelmişim ya. İnanılmaz ya.
The defuser is no longer in your possession.
Dönüp dolaşıp aynı yere gelmeyi nasıl başardın ha?
Allah. Oo.
Ne yapacağız?
İleriden sağa dönmem lazım. Heh.
Aynı şeyi ben de sordum. Sen gelene kadar şu an Rainbow oynuyorum.
Bilemeyiz.
Gireceğiz mi? Raf.
Yani ben
Ben bunu daha bitirmedim ki.
Ha?
Darwin için diyordum zaten Raft'ı.
Bunu bitirmedim ki. Şu bölümü bitireyim bari. Buradan çıkıp evime gideyim. Olmaz mı? Olmaz mı böyle bir şey yapsak?
Benlik sıkıntı yok.
15 seconds remaining.
Ben şu an gayet hani eğleniyorum.
Allah seni kahretmesin.
3
10 seconds left.
<laughs>
Nisan kaç?
Ne diyorsun lan?
5 seconds.
Takılıyorum kendi kendime.
Ben neredeyim?
Yeah.
Nerede?
Hey Geralt.
Valla Raft oynayacaksak ne uyar, bana fark etmez.
Ha,
Bana fark etmiyor.
uyuyacak tabii.
Kes lan.
Uyumalı yani falan.
Kes lan.
Bu çocuk ne ya? Allah Allah.
Senin kıçını yerim ha.
Ne?
He?
Ne?
Ne?
Salak salak konuşma.
Salak salak konuşmayalım ya lütfen.
Evet.
Ya yeter yeter. Evinize gidin Allah'ın belaları.
Drone deployed. Op 4 is reinforcing its location.
Salak salak konuşma ya. Emre abiyi seviyorum. Emre abi benim canım abi. Ama Emre abi bazen beni sevmiyor.
Bir tane laf var. Şey neydi la, biz bilmem ne çocuğuyuz. Anadolu çocuğuyuz mu? Biz bilmem ne çocuğuyuz. Orospu çocuğu muyuz diyorlar ya, öyle oldu.
<laughs>
Kız yayında değil mi?
10 seconds to go.
Yayında mısın?
Yayındayım. YouTube videosu çekiyorum aynı anda.
Yayında.
Lan ne?
5 seconds.
OBS kayıta çıksaydın
Artık sana.
Aa,
kardeşim nereden bilebilirim?
Ya oradaydım.
Bu doğru bu arada.
Bu
Sen
Make your way to its location.
adamlara bir şey sormaya geldim. Sonra dedim ki kalayım bari.
yo burada kalabilir miyim dedi. <laughs> Rahatsız olur musunuz dedin. Dedin de dedin yavrum.
vay işi gücü palavra ya.
Palavracı biri bu.
Beni ilgilendirmiyor beyefendi, biplersin artık.
Ben bırak bunları hep palavra.
Ya sen şimdi Allah bilir kaçıncı dakikadayız.
Bip bip.
Bakayım bu arada. Kenara not alın Emre abla.
Ya yeter yeter.
Hatırlamıyorsun ya. Vallahi hatırlamıyorum.
11.
Evinize gidin.
11. 11:40. Ya gerizekalı önüme geçip durmasaydın hani ben adam vuraydım.
Zaten yayın patladı adam vurdu ya.
Push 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 yana.
Yallah tazik. Oğlum çıkarın lan beni buradan. Ha. Aç kapıyı açın.
Aç kapıyı.
Sense push. Sen.
4 last operator standing.
Tabii efendim. Push efendim.
Sense'in hala kadın olduğunu inanamam.
Defuser is active, protected at all costs.
Ya benim daha çok görevim varmış ya.
Çıkarıp göstersin mi kimliğini?
Down to one friendly.
Yapma yavrum, o adam şeyin içinden görebiliyor. Grenade, grenade, grenade.
Bu bitmiş.
Ne atacağım? Ben seni atacağım. Grenade tüküreyim ya.
I will catch a grenade for yeah.
Yeah. Ne abla sen yayın açacak mı?
Evet.
Tamam. O yayını mı kapatacağım da sana host atayım.
The defuser has been destroyed. Mission failed.
Ne yapmayı düşünüyor?
Host.
Post.
Yayını sana host.
Host. Host'tur lan.
Hostlamayı.
<laughs> Posterla.
<laughs>
Postur git ya. Postur git abi.
Dur git.
Ne oluyor lan?
Ya niye ya, niye ya?
Ya.
Yani niye ya?
Yanlış şeye bastım ya. Döndüremedim, başka bir şeye bastım. O da olmadı.
11.50 14
Oha.
Ben de diyorum ki Reis ultisi nereden geliyor?
10 lütfen bu
Ay ya.
arkadaşlar buralara lütfen bir yerlere yazarsanız ben sevinirim.
<laughs> Ya havaya bakıyorum Reis nereden çıkacak?
Ay ya. Kendim dinleyeyim dedim, bir anda yayına verdim.
Reis ultisi de.
Kurtarmak için Reis geldi önüme, Reis'e bastım.
Tabii efendim. Tamamen böyle ya.
Ne anlatıyorsun Cenk?
Tamamen böyle ya.
Sen ne anlatıyorsun Cenk?
Amına koyayım, bu ne küfürdür
Ya abi ya.
Oo. <laughs>
Koptu inceldiği yerden gitsin diyorlar ya.
Evet.
Op 4 has located a bomb.
Lan doğru.
Be ready for hostile action.
Aa, daha çok atacağım şey var da. Neyse. Neyse.
Sen yayın yaparsın adam. Ben senin yayını sohbet etmeye gelmez mi?
Tabii tabii ama. Lan bu nerede duruyor hala? Bunu nereden attınız lan? Benim şeyde de yok bu.
Ben ayarladım abi.
İnanılmaz.
Benim ismim Ceyhun Emre Özdemir.
Sen zaten var ya.
Benim halledeceğim.
Evet. Tam.
Ya nasıl bir canla çıktı oradan?
Onaylıyorum, kabul
Headshot attım göte.
Geçmiş olsun gerçekten.
Seni hiç alakadar etmez.
Kapı çaldı. Kapı çaldı.
Amin.
Ay, ben bugün iyi güldüm.
Ha, kapı.
Ya işte böyle ölürsünüz hepiniz.
Ya ne oluyor ya? <laughs> Abi siz niye benim videomu sabote ettiniz?
Lan ne sabotesi, sabote falan etmiyoruz. İçerik yapıyoruz şu an.
Tabii efendim.
Ha.
Kendileri de inanmıyor yani. Good job man.
15 seconds.
Ya kapanı ne güzel koymuşum ya. Mükemmel bir detayım ya. Sabotaj.
Artık sus! Konuşma be!
Aa,
Sevgili YouTube bunlar.
Başka Discord'lardan da açıyorum.
evet.
Sevgili YouTube, kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Böyle bir ortama gelirseniz. <laughs> O ne alaka? <laughs> Bye bye.
Kazanıyor.